Oye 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 başlıyoruz polisler, siren sesleri başlıyor başlıyor. Siren sesleriyle uyandı şehir, karanlıkla boğuşur her sokak zehir. Gökyüzü dumanla kaplı, neonlar yanar, her adımım gölgelerde, kalbim hep kanar. Çelik yeleğim ağır, kurşunlar cebimde. Bir elim tetikte, bir elim yerimde. Telsizlerden yankı, hedef burada. Ama ben gölgedeyim, kaybolurum duvarda. Karanlık çatılardan sessizce geçerim. Ay ışığı düşmanımı kolayca seçerim. Her mermi bir söz, her patlama yankı. Şehrin kalbi titrer, adım geçince sanki. Polis barikat kurar, yollar kapanır. Ama ben bir hayaletim, planlar sapar. Sokak lambaları kırılır, kaos başlar. Her köşe başında aksiyon taşar. Kırmızı-mavi ışık gözümde yanar. Ama bu kalp zincirlere inanmaz. Kaçış yok, geri dönüş hiç yok. Bu savaş benimle, bu şehir benim tok. Gecenin içinde motorlar çalışır, çatışma büyür, herkes karışır. Bir el bombası, bir duman perdesi. Göz gözü görmez, kaybolur herkesi. Ayak sesleri yankı yapar koridorda, kaderim yazılıdır barut kokusunda. Çelik kapılar kırılır, gölgeler kayar. Her adımda kanun, her adımda yangın var. Benim ismim fısıldanır karanlıkta. Korku yayılır düşmanın damarında. Adalet mi suç mu kim bilir ki? Bu şehirde herkes rolünü gizler iyi. Kurşun sesiyle dolar gecenin kalbi, her patlama bir film. Her sahne ayrı. Son şarjörüm elimde, nefesim ağır. Ama ben bitmem, bu öfke daim var. Ve sabah olduğunda sokak sessiz. Düşmanlar susmuş, şehir dilsiz. Duman kalkar, gökyüzü parlar. Ama izim kalır, barut kokusu yanar. Bitse bir hayat ne olacak ki diye düşünmedim, polis sus artık. Sus sus sakin ol ol. 200 TL olmuş bir kutu mermi barutu koktu. Haberlerde her zaman varız. Olmazsak kimlikleri belirsiz derler. Kurşun sesi yankı yapar. Olay 10 oldu, sussun şu silah sesleri derler. Napimonlar kaşındı, bu hayata geldiyse adam olsun. Baksan BMW para buna yetti, yoksa Mercedes-Benz, Tofaş'ta olur, Tesla'da olur. 750 lira Glock 18 mermisi, 750, 750 TL, 750 TL, sus sus parayı al bankadan yeni aldım, sık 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 vur vur vur, korkma be oğlum, 15 yıl yatarsın, ben 30 yatarım, sıkıntı yok, bekleriz. Bak lan, orospunun evladı, parayı aldı götü kalktı, anasına da sordum. Onun anası da okey dedi. Gece operasyonun dayım napim napim gece operasyonu. Olmazsa gelmem mi? Halı sahaya niye gelmeyeyim? Salmıyor bunlar beni, ne yapayım gelmiyorum. Gece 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 operasyonundayım, operasyonundayım. BMW'ye bile bindirmiyor FBI. Bunlar ne, Türkiye'de misin? Ben Amerika'dayım, gelemem halı sahaya, gece operasyonum var, ne yapacağım? Bitti.
Videolara atmak için bu kadar uzun yaptım.